Lezzetlitaam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bugün irmikli perde tatlısı yapıyorum. Tarifime hemen şerbetle başlayacağım. üç su bardağı toz şekerimin içerisine iki su bardağı suyumdan ilave ediyorum. Şekerlenmesini önlemek için içerisine beş altı damla kadar limon suyu ilave edip karıştırıp sonrasında ocağın üzerinde kaynamaya bırakacağım. Ocağın üzerinde kaynamaya çıkıncaya kadar arkadaşlar orta ateşte, kaynamaya çıktıktan sonra da beş dakika kısık ateşte pişirip şerbetimi ocaktan alacağım. Şerbetim hazır. Hemen kenarda soğumaya bırakıyorum. Baklavalık yufkalarımı aldım. Üzerinin kurumaması için nemli bir bezle örttüm. İç kısmına serpiştirmek için bir su bardağı irmik ve irmiğin üzerine de yarım çay bardağı şöyle ince ince kıyılmış olan fındığımdan ilave ediyorum. Karıştırarak bu iki malzemeyi güzelce harmanlıyorum. Şimdi yüz yirmi beş gram tereyağını eritip içerisine bir çay bardağı sıvı yağımdan ilave ettim. Yufkalarımızın üzerine sürerken mümkün olduğunca bu yağ karışımımızın soğuk olması gerekecek. Yani sıcak olursa zaten yufkamızı çok fazla yumuşatacaktır. İlk yufkamı aldım. Hazırlamış olduğum yağ karışımımdan yufkalarımın üzerine sürüyorum. Daha rahat yufkaların üzerine yağ sürmek isterseniz yaptığım gibi yufkaları birbirinin üzerine katlayarak yağı tamamen yufkanın üzerinde dağıtabilirsiniz. Ya da isterseniz aynı işlemi fırçayla da yapabilirsiniz. Yağlama işi bitince hemen üzerine hazırlamış olduğum irmik ve fındık karışımından serpiştiriyorum.
Şimdi işin en zevkli, en eğlenceli kısmına geldik. Hazırlamış olduğumuz yufkayı şöyle buruştura buruştura katlıyoruz. Gerçekten bu tarifi yaparken çok eğleniyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu kısmı son derece eğlenceli. Diğer yufka parçalarına da aynı işlemi uygulayacağım. Önce yağlıyorum. Sonrasında irmik ve fındık karışımından serpiştirip yufkalarımı buruşturuyorum. Kullanmış olduğunuz fırın tepsisine göre kullanacağınız yufka adedi değişebilir. Ben kullanmış olduğum tepside toplam on üç adet yufka kullandım. Bu arada yufkalar beklerken mutlaka nemli bir bezle örtelim ki yufkalarımız kurumasın. Ancak bu nemli bezin de çok fazla ıslak olmamasına dikkat edelim ki yufkalarımızı şöyle hamurlaştırıp yırtmasın aynı zamanda. Mümkün olduğunca sizlere buruşturma aşamasını da göstermek istedim. Hazırlamış olduğum tüm yufkalarımı gördüğünüz gibi borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Kalan yufkalarımı da bu şekilde hazırlayıp tamamen tepsimin içerisini dolduracağım. Yani kişi sayısına göre tepsiyi tabi aynı ölçülerde malzemeleri de küçültüp yine büyütebilirsiniz. İsterseniz fındık yerine tercihe bağlı ceviz de kullanabilirsiniz. Şöyle tabi birazcık ince kıyma olması gerekiyor. Yine yufkamı buruşturup tepsideki yerine alacağım. Bu şekilde tepsimi doldurduktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerini pişireceğim. Şimdi üzeri pişerken ben üst kısmını sosu için iki tane yumurtayı aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağımı aktardım. Bir su bardağı sütümden ilave edeceğim.
Ve bir pakette kabartma tozunu ilave edip bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tatlım fırında üzeri şöyle altın sarısı rengine dönüştükten sonra fırından çıkarıp üzerine hazırlamış olduğum bu sosu dökeceğim. Gördüğünüz gibi altın sarısı bir renk aldı. Tamamen pişirmiyorum tatlımı. Tatlımı fırından hemen çıkarıp üzerine de hazırlamış olduğum sostan tamamen gezdirip tekrardan fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Tatlım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı. Şimdi tatlım ılık, şerbetim tamamen soğuk. Bu şekilde hazırlarsanız çıtır bir perde tatlısı elde edeceksiniz. Çünkü arkadaşlar eğer e, fırınlarınızın ayarı yoksa, yani alt üst ayarı, eğer üst kısmının çok fazla piştiğini, altının pişmediğini fark ederseniz üst kısmına e, yağlı kağıt yerleştirip o şekilde şöyle beş altı dakika kadar pişirirseniz altı da pişecektir. Bu arada da üstü de yanmayacak. Şerbetimi tamamen üzerine döktüm. Ben toz fıstık kullandım üzerine servis için. İsterseniz Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Vaktim olmadığı için arkadaşlar şerbetlenmesini beklemedim sizlere gösterebilmek adına. En az iki üç saat kadar dinlendirip mutlaka şerbetini çektirmeniz gerekiyor. Tatlım tamamen hazır olduktan sonra istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben kare olarak kesmeyi tercih ettim. Tadını seveceğiniz, görüntüsüyle çok şık, lezzetiyle gerçekten beğeneceğiniz güzel bir tatlı tarifi ve gördüğünüz gibi de son derece pratik. Yani tek yapmamız gereken yufkalarımızı yağlayıp içerisine hazırlamış olduğumuz karışımdan serpiştirip zevkli olan buruşturma kısmını hazırlayıp fırına vermek. Tatlımı güzelce kestim. Hemen şöyle bir dilimini sizlere göstereyim. Dediğim gibi şerbetlenmesi için beklemedim. Siz mutlaka iki üç saat kadar tatlınızı dinlendirin. Tatlım gördüğünüz gibi servise hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir Lezzetli Taam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.